12 Ocak 2026 önemli bir tarih. Göçmen İtalya'nın çıkardığı göçmen yasasıyla ilgileniyorsanız eğer bu tarihi not edin. Şimdi detaylar geliyor. Biliyorsunuz İtalya göçmen alımı için tuşa bastı. Bu göçmen yasasını belirli kontenjanlar, meslekler, kalıcı ve geçici alım planı dahilinde niteliklendirdi. 2026 için ilk başvuru tarihi 12 Ocak 2026. Tarım sektöründe mevsimsel çalışma için, yani geçici süreç başvuru tarihi olarak belirlendi. Peki nasıl başvuracaksınız? İşte açıklıyorum. İçişleri Bakanlığı'nın yani Ministero dell'Interno sitesinden başvuru yapabiliyorsunuz. Portale girdikten sonra ön başvuru için belirlenmiş pre-file formunu elektronik olarak dolduruyorsunuz. Click Day dediğimiz tarihlerde daha önceden belirlenen bu durumda 12 Ocak 2026'da daha önceden bu doldurmuş olduğunuz elektronik dosyayı iletmeniz gerekiyor. Sabah saat 9'da Click Day açılıyor arkadaşlar. Başvurmayı unutmayın. Bu arada en can alıcı nokta. Birçok kişi listede Türkiye yok dese de bu sizi yanıltmasın. Başvuru kontenjan dahilinde Avrupa Birliği'nde olmayan ülkeler kategorisinden Türkiye'den de başvurular kabul edilecek. İlgileniyorsan veyahut da ilgilenen birini tanıyorsan paylaşmayı veyahut da başvurmayı unutma.